Herkese merhaba arkadaşlar, Photoshop Türkiye kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine yepyeni bir fotoğraf efekti dersiyle beraberim. Gerçekten bayağı da uzun bir zaman oldu. Şimdi arkadaşlar bugün bu görmüş olduğunuz fotoğraf efektinin nasıl yapıldığını göreceğiz. Yüzünde güller açıyor sözünün fotoğrafa yansımasını yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Şimdi dersimize başlayalım. Fotoğrafımı açtım. Siz de yapmak için tabii ki bu kullandığım fotoğrafları açıklamalar kısmında link vereceğim. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Fotoğrafımı açtım. Şimdi en başta şuradan bir solid color'la bir siyah bir arka plan belirliyorum. Daha sonra bu background'dan bir kontrol C ile kopya alıp bunu onun üstüne taşıyorum. Şimdi burada önemli olan yer burası. Pen tool aracını aldım P kısa yoluyla. Şöyle yapacağım kısmı şöyle kafama göre seçiyorum. Biraz belki çirkin olabilir. Siz daha güzel şekliyle kontrol Enter'a basıp şöyle bir alan seçtim. Aslında biraz çirkin oldu. Daha güzelini yapabiliriz. Şöyle kıvrımlı kıvrımlı kullanacağım alanı seçiyorum. Şöyle gelmeden kontrol Enter'a bastım. Bu şekilde daha hoş oldu. Şimdi arkadaşlar M kısa yoluyla seçiyorum ve Layer V Cut yapıyorum. Ve seçtiğim alanı şöyle göstereyim. Ayırmış oluyorum. Şimdi tekrar yine background kısmına geldim ve şuradan bu sefer seçiyorum. Alın kısmından da bir tane seçelim. Bir dakika, şöyle biraz yukarıdan başlayalım. Şöyle onu da kafama göre yaptım ve kontrol Enter'a basıp M kısa yoluyla şuradan seçtim ve yine aynı hareketi Layer V Cut yapıyorum. Ve şöyle göstereyim bunu da. Bunu da seçmiş oldum. Şunların gözlerini kapattım. Şimdi kullanacağım diğer gül resmini açıyorum. Şöyle bunu buraya taşıyorum. Biraz büyük bu görsele göre. Shift'le aynı oranda ufalttım. Şöyle yerini belirleyeceğim arkadaşlar. Ve bunu şöyle şunun altına taşıyorum.
Şöyle yaptıktan sonra şimdi bir de bundan kontrol C yapıyorum ve fotoğrafın üstüne alıyorum. Şu şekilde. Şimdi ise fotoğrafın üzerindeyken C T R L ile seçili hale getiriyorum. Ve üste aldığım çiçek görselinin üzerine mask yapıyorum arkadaşlar. Şunu kapa. Ve şuradayken kontrol I ile convert yaptım, invert yaptım. Şimdi buradaki hareketim önemli. Brush aracını alıyorum. Biraz ufaltalım. Şöyle invert yaptığım kısımda ortaya çıkmasını istediğim yerlerin üzerinden şöyle brush aracıyla geçiyorum. Şurasının beyazın üstü olması önemli. Şöyle arkadaşlar. Şöyle göz kısmına pek ilişmiyorum. Mesela şöyle bir hata yaptınız. Burayı silmek için siyahı üste alırsınız. Şöyle şuraları silebilirsiniz. Şimdi yine fotoğrafın üzerindeyken Beveled Emboss, yap-, emboss yapıyorum. Ve şuraya şöyle bir şey hava vereceğim arkadaşlar. Renk olarak da şuradan şu rengi seçiyorum. Şöyle biraz kalınlığını, inceliğini siz ayarlarsınız. Şöyle bir sertlik verdim. Daha hoş gözüktü şeye göre. Ve okey diyorum. Şunu da göstereyim. Renk almak için mesela şuradaki rengi, şu dokusundaki rengi alacağım. Görüyorsunuz. İstediğim rengi seçebiliyorum. Cancel yapıp şu şekilde ayarladıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şimdi diğer kısma geleceğim. Şundan bir kopya alıyorum. Şöyle üst tarafa taşıyorum. Şunun altına. Şimdi buradakini belirleyeceğim. Hareketlerimi iyi izlemeniz önemli tabi. Şöyle aldım. Şimdi bir kopya daha alıp bu sefer yine bunun üstüne taşıyorum. Ve fotoğrafın üzerindeyken yine C T R L'ye basıp seçili hale getiriyorum. Şunun üzerine geliyorum ve mask yapıyorum. Kontrol I ile de tekrar invert yaptım ve brush aracını alıp çıkmasını istediğim yerleri şöyle çıkartıyorum. Bu kadar. Ufak bir şey aslında. Şuraları tekrar silelim. Göze temas etmesin.
İstemediğim yerler çıkmasın. Ben sadece yukarıdakilerin çıkmasını istiyorum. Şuradan da biraz çıkabilir. Şöyle şuralara gelmesin. Bu şekilde bunu da böyle yapmış oldum. Şimdi ise şu gözlerini kapattığım şeyleri açıyorum. Ve şöyle bir bölge belirliyorum. Şöyle dursun. Buna da gelip tekrar Bevel and Emboss yapıyorum. Ama buradaki rengimi bayağı bir düşüyorum. Sıfır yapıyorum buradaki ayarımı. Aynısını bu arkadaşa da yapıyorum. Bunun da şöyle yerini değiştirelim. Şöyle biraz çevirelim. Kontrol T yardımıyla. Yani şekline siz karar verin artık. Bunu da bu şekilde ayarladıktan sonra şöyle döndürsek nasıl gözükür? Biraz da böyle döndürelim. Böyle yapmış olalım arkadaşlar. Şimdi şu fotoğrafın üzerindeyken şuradan Hue Saturation'a geldim. Şuna basmam önemli. Sadece bu fotoğrafı uygula diyorum ve şöyle bir renk ataması yapıyorum. Sadece Saturation'ı eksi yüz yaptım. Bu sefer bu fotoğrafın üzerine geliyorum. Tekrar aynısını yapıyorum. İsterseniz bunu yapmayabilirsiniz. Mesela şurada şöyle bitirebilirsiniz. Şöyle bitirebilirsiniz ama şöyle daha hoş gözüktüğüne inanıyorum. Yine şuna bastım ve Hue Saturation'ı yüz yaptım. Aynısını bu arkadaşa da yapıyorum. Kontrol C yaptım. Şunun altına getirdim. Şöyle şuna basıp şuna basmam önemli. Niye? Sadece bununla, bu seçtiğim yere uygula demek istiyorum. Şimdi öbür türlü çiçeklere de uygulamış oldu. Şimdi şuradaki Bevel and Emboss kısmındaki şu rengi de şöyle griye çevirelim.
Ve son olarak bu yaptığım bütün efektleri tek bir fotoğrafta toplamam için Kontrol Alt Shift E tuşuna basıyorum. Ve görmüş olduğunuz Layer dört tüm efektlerin toplanmış, yapılmış hali. Şimdi son bir efekt vereceğim. Filter galeriye geliyorum. Ve Texture kısmından, Texturizer kısmından şöyle elli yapalım. Burayı da beş yapalım. Az oldu. yedi olsun. yedi. Şöyle bir fotoğraf efekti verdim arkadaşlar. Şurayı da right bottom dedim. Right yapalım. Yukarıdan aşağı doğru. Şöyle bir fotoğraf efekti daha uyguladım ve bu şekilde fotoğrafımı tamamlamış oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Anlamadığınız bir şey varsa bana Instagram hesabımdan sorabilirsiniz. Bununla ilgili ya da diğer videolarımla ilgili. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.